Hepinize hayırlı sabahlar, günaydınlar efendim. Saatlerimiz şu an 7'yi 7 geçiyor ve ben ne mi yapıyorum? Yine klasiğimize devam ediyoruz ve yeşil çayımı dolduruyorum. Dün gece biraz geç yattığım için uykuluyum tabii ki, uykumu tam alamadım. Ama yapacak da bir şey yok. Erken uyumam lazım. Gerçi genelde gece 12 gibi uyuyorum. Sabah da 6.30 gibi falan kalkıyorum, 7 gibi. Ama daha erken yatıp sabah 6'da kalkmaya çalışacağım inşallah. Şu anda yeşil çayımı içiyorum. Aynı şekilde devam. Hiçbir sorun ve sıkıntı yok. Öğlen kahve içerken haberleşelim mi? Tamam, şey yapalım, araşalım o zaman. Hadi görüşürüz. Bir alışkanlığı kazanmak için ortalama 21 gün boyunca onu devamlı yaptığımız zaman onun artık alışkanlık haline geleceği söylenir. Ve ben de bugün 16. gündeyim. Hiçbir şekilde düzenimi bozmadan sabah Türk kahvesi, pardon, sabah yeşil çay, öğlen Türk kahvesi ve akşam da öğünümü yemeye devam ediyorum. Düzenimi bozmadım ve değiştirmedim. Aynı şekilde istikrarlı bir şekilde devam ediyorum. Şu anda yine öğle arasındayız ve Türk kahvemi içiyorum arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntımız yok. Çok şükür. Elhamdülillah. Ve düzenimi aksatmıyorum. Hafta sonları da aynı şekilde devam ediyorum. 21 gün olduğu zaman söylenene göre bu alışkanlığı artık tam olarak kazanmış oluyorum. Tabii ki zaten bunu ben kendim hissediyorum. Hiçbir şekilde rahatsızlık hissetmediğimden dolayı ve artık açlık hislerim de kayboldu gitti yani. Çok rahat bir şekilde süreci devam ettiriyorum. Ya bazen diyorum ki video çekmeyeyim artık diyorum ya. Kimse izlemiyor zaten diyorum. Ya motivasyonum kırılıyor açıkçası. Benim de modumun düştüğü zamanlar oluyor. Sonra yorumlara bir bakıyorum. Devam diye bir yorum geliyor mesela. Lütfen devam edin, izliyorum. Her gün video çekin diye yazan oluyor. Veya işte ne yemek yapsam diye karar veremiyordum. Videonuzun çok faydası oldu. Çok teşekkür ederim diye bir yorum geliyor. Ondan sonra pes etmek yok devam diye yorumlara yazanlar oluyor. Ya benim orada gördüğüm bir tane yorum bile beni gerçekten motive etmek için çok faydalı oluyor. Tam böyle vazgeçeceğim anda orada bir yorumu görüyorum. Diyorum ki ben bunca videolarla bir tane kişinin bile hayatına olumlu anlamda bir katkı sağlayabildiysem bu benim için diyorum yeterlidir. Hani bir insan ardınızdan Allah razı olsun dedirtebilmek bence çok değerli bir şey. Hani ben de bunun peşindeyim aslında biraz da ve benim videolarımı izleyerek motive olan insanlar olduğunu görmek beni aşırı derecede mutlu ediyor. Ben sürece aynı şekilde devam ediyorum. Yorum atan veya atmayan herkesten Allah razı olsun. Destekleriniz benim için önemli. Tam böyle motivasyonum kırılıyor. O yoruma yazdığınız bir cümle bazen benim gün boyunca video çekmeye enerjimi sağlıyor.
Belki sizin için basit, önemsiz bir cümledir. Yazıp geçmişsinizdir ama karşı tarafta o yazdığınız cümlenin olumlu etkisi o kadar uzun sürüyor ki bunu bilseydiniz bence herkese güzel bir şekilde, olumlu bir şekilde konuşurdunuz. Neyse o zaman ne diyeyim, fazla da konuşmak istemiyorum şimdi. Akşam yemeğinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, 16. günün akşam yemeğinde sizlerle beraberiz. Gördüğünüz üzere yemekte balık yaptım. Ve burada yine sabit olarak yeşil salatam var. Yaptığım zaten yemeklerde yeşil salata genel olarak sabit ama sadece ana yemeğim değişiyor. Yumurta da genelde sabit. Genelde bir tane ya da iki tane yapıyorum yumurta. Onun haricinde bugün sardalya fileto almıştım marketten. Onu pişirdim fırında. Yanına da birkaç tane havuç atmıştım. Menüm, akşam yemeği menüm bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben yemeğimi yiyeyim. Yemekten sonra tekrardan görüşürüz o zaman.
16. gün akşamından hepinize iyi akşamlar. Elhamdülillah bugünü de çok güzel bir şekilde bitirdik. Yine rutinimi bozmadım. Her zamanki gibi devam ettim. Ve sizlere söylediğim gibi artık pilav tüketimini de bıraktım. Çünkü 1 Ocağa doğru artık hızlı adımlarla ilerliyoruz. Bugün 18 Aralık ve 16. günü tamamlıyoruz. Bu sebeple artık çok bir zamanım kalmadı. Yarıyı geçtik artık. 16. gün olduğu için 30 günlük sürecin 16.sını da bitiriyoruz artık. Ve güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyorum. Söylediğim gibi kalori alımını azalttım ve iyi bir şekilde, istikrarlı bir şekilde devam ediyorum. Ve sizlere günlük olarak yaptığım bu süreci aktarmaya devam ediyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Rafine şeker hiçbir şekilde tüketmiyorum. Gıdalarda kullanılan şeker genelde hurma şekerinden gelen bir şeker varsa ancak o şekilde tüketmeye dikkat ediyorum. Normal toz şeker, rafine şeker hiçbir şekilde kullanmıyorum. Zaten diyet sürecinde hiçbir şekilde kalorili, şekerli vesaire bir şey almıyorum. Bugünüm de bu şekilde güzel geçti. Herhangi bir spor pek fazla yapamadım açıkçası. İşe gittim geldim. Ama onun haricinde ekstra bir aktivite yapmadım. Biraz ağırlık egzersizi çok az yaptım. O da yani <laughs> söylenmeyecek kadar az diyebilirim. Günüm bu şekilde geçti. Yorumlarda düşünce ve görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Allah'a emanet olun.